Sinema tadında film gibi oyunların adresi AB Gaming ekranlarına hoş geldiniz. Tepkili veya yorumsuz oynanış videolarını izlemek isteyenler açıklamadaki linke tıklayabilirler. Videolarda kaldığınız yerden devam etmek için YouTube'un geçmiş sekmesinden aynı videoya tıklarsanız kaldığınız yerden devam edebilirsiniz. Abone olmayı unutmayın. İsimlerini gördüğünüz katıl destekçilerim gibi ayrıcalıklardan faydalanmak isterseniz katıl üyesi olabilirsiniz. İyi seyirler dilerim. Avengers'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. En son Hulk'la Stark'ı arıyorduk.
AIM's everywhere.
Aynen, her yerdeler.
You distract them. I'll find a way in.
Code red. We are under attack.
They've got guards all over the place. This might be a bad idea. Crap! They're closing it all down. I'm in!
Hop hop.
These vents are huge. Looks like AIM built around the original archive. Everything's new.
Here we go, people! Lockdown protocols initiated. Additional security personnel inbound.
Gelin lan buraya. Siz kimle baş edeceğinizi zannediyorsunuz? Nasıl bunlar ya?
We are under attack. Alert. A lockdown is in effect.
Işınlanıyorlar bildiğiniz.
Big group of guys headed for the elevator.
Geber lan. Hala ölmedi yalnız ya. Level mı atladık? Hulk'la level atladık arkadaşlar.
That was close. They almost saw me. Ow.
Oba yalnız bayağı zorlanacağız burada.
All right, reposition.
Güzel. Oo, hepsi birden patladı yalnız.
Reserve combat personnel deployed.
Gelin buraya lan. Yani karşınızda Hulk var. Biraz akıllı olsanız diyorum.
Terminated. Security personnel is handling.
Herhalde buradan girmemiz gerekiyordur. Ulan gel buraya küçük adam. 4 tane device'ı da yok etmemiz lazım cihazı. Hadi son bir tane kaldı. Bunlar bayağı güçlü aslında ya. Kendilerini çok iyi koruyorlar. Evet, bayağı bir şey aldık, Hulk'ı geliştireceğiz arkadaşlar. Olaya gelin. 8'i ver. Şunu ver. Hiç umurumda değil arkadaşlar. Bu tarz şeyler gerçekten beni çok ama çok rahatsız ediyor. Hani tamam, bitti işim. Ne yapmamı istiyorsun? Tamam, boost etmemiz gerekiyormuş.
Dr. Banner, stop! Reroute the walkways. Get the subject to Site 3.
Tarleton's here?
Critical failure. Entry all non-essential personnel vacate the
Tarleton nasıl burada olabilir ya?
They're keeping something on the top floor. Meet me there? It might be the archive.
Tamam, üst katta buluşuruz. Güzel. Rage'i aktif edelim hadi.
Gel lan buraya. Küçücük adamlar ya. Gerçi canımızı bayağı azalttılar arkadaşlar. Öyle Hulk'la kaçmak da kolay değil. Ya şu an çok fazla aynı şeyi yaptırdılar bize. Umarım oyun boyunca bu sürekli devam etmez. Küçük kafanızı ezerim lan.
There's a path up through the research lab. You have to bust through the server room.
This isn't you. This monster isn't you, Doctor. He wouldn't want this research destroyed. He needs it.
Arkadaş adam hiç açık vermiyor ki. Ama bir açık vermen lazım ki. Hadi gel. Ne bekliyorsun? İlla oraya mı inmemiz lazım? Hah, sonunda açabildik. Orada toplayacak bir şey yok. Şu kapıyı da açalım. Opa. Gel lan buraya. Kafasız şey. Canımızı çok azalttın ama ya. Neyse ki hızlı hızlı doluyor.
Gerçi sadece iki kişi için bu özelliği kullanmak pek iyi olmadı. Gel. Geri zekalı şey. Olimpiyayı bulmamızı istiyor oyun bizden.
Yeah, right.
Arkadaş kaç tane birden geldiler ya. Hadi bunlar küçücük. Hiçbir zarar bile veremiyorlar ama şu ilerideki o işte fırlattıkları şey. Hayır ya. Ta en aşağıya indik arkadaşlar. Şimdi tekrar tekrar yukarı çıkmamız gerekecek. Demek ki dikkat etmemiz lazım. Şimdi orası zaten açık. Ama oraya kadar zıplayamadık az önce. Çünkü buraya zıplamamız gerekiyormuş. Lan oğlum. Ölecek zannettim bir an. Sandık. Ne vereceksin? Aman malzeme. Güzel. Allah'tan tek seferde ölüyorlar.
Let me help you, Bruce. It isn't too late.
Tarleton ya. Sen nasıl bir adisin ya?
Gamma biometrics.
Ya biz sözde buraya Stark'ı aramak için gelmiştik. Ne hale düştük? Ne işlerle uğraşır olduk? Hah, açık verdi hadi. Hoba, şu güce bakın. Hadi kaç. Bruce hadi. <laughs> Canımız az olduğu için böyle bir şey yaptım. O ne yapıyor ya?
I'm in something called a Terrigenesis lab? What is this?
Umarım canımızı azaltmıyordur bu tarz şeyler. Evet, sıkıntı yok.
You made it! They were keeping the Inhumans in here. What happened?
Ama seni de buraya getireceklerdi işte, kaçmasaydın.
This is where they hurt them? Hulk, I need you to destroy this lab. Smash!
Restrain the Hulk! You saw the truth, Banner. You were the only one.
Of of of, bu nedir ya?
We're fixing the damage the Avengers did, what we did all those years ago. There is a chance for all those Inhumans to have a better life. We can still save the Inhumans from your fate. They want a cure.
He's lying! He's not saving anyone!
I have to come to this.
Aynen öyle. Kimseyi kurtardığı yok canım. Smash. Kaç kişiyi birden hallettik ya. Da sürekli geliyorlar.
Ah, artık Hulk'tan sıkıldım ya. Kamala daha zevkliydi valla. Hadi be. Gücümüz boşa gitti.
If you can't stop the Hulk, then I will.
Güzel.
I have to.
Tarleton'ın kendisi ne yapıyorsun lan?
No, no! Get out of there! Run!
Hadi Hulk, kaçman lazım. Of ya, nereden düştük arkadaşlar?
No way! The archive! This has to be the way in. Hulk, I think I found Mr. Stark's archive. I'm gonna try to get it open, okay?
Hala kulaklıkla bağlı olmamız lazım Hulk'la. Şimdi tam karşıya gideceğiz. Herhalde şuraya tutunabilir.
Right, the switches. Get on it, Kamala.
Heh, şunu açmaya çalışıyordum. Yumruk attı.
Uh-oh.
Yeni bir özelliğimiz açıldı, artık iyileşebileceğiz.
Guess they know I'm here now.
Kız, özledim seninle oynamayı.
Alert. Archive locked. Redirect all available combat units to Substation 3.
Ah! Damn, looks like I got a fight on my hands. Keep it together, Con. You got this.
<laughs> Bu olay bile çok zevkli arkadaşlar. El fırlatıyoruz resmen.
Güzel ama şey bitti. Ve uzaklaşmak çok kolay bu kızla. Gerektiğinde kaçabiliyoruz.
Generators online. Please activate main systems.
Guess I've got to keep flipping switches to get the power on.
Hala gücü açmamız gerekiyor. Karşı tarafta peki. Hayır. Aman aman aman. Ulan her switch açışın zaten bize bayağı bir şeye mal oluyor.
You won't get me, walking toasters.
Ya şu mor olanlar çok gıcık arkadaşlar ya. Bunları hallediyoruz kolaylıkla da. Bu kadar uzanmaz herhalde. Problem şu ki tam karşıdalar ya. Geri oraya dönmemiz gerekecek. Gel. Ya pislik ya, ne biçim kaçıyor. Bu kadar da uzanmasın Beylin. Uzanıyor şaka gibi. Ne yapabiliriz bunlara ya? Hani Hulk taş fırlatabiliyordu da bunun el. Buraya da gelmiyorlar yani. Kaçıyorlar hep.
Main systems rebooted. Please activate secondary systems.
Güzel. Hadi diğeri de gelsin. Bitti mi? Süper. Nereye gideceğiz? Şurada mı? Ha, son konsol. Bir tane açtık. Üçüncüyü de açınca bu iş olacak. Tabii bunu da açınca gene bir sürü robot karşımıza dikilecek ama yapacak bir şey yok.
Stop messing around, Kamala. Time to flip some switches.
Ya yapmayın bunu.
Please stand by.
Sheesh, this has to be the last of them, right?
Çok kalabalıklar. Ha, bu kızın bu özelliği çok iyi ya. Her türlü darbeye esneyebiliyor.
Secondary systems activated.
Evet, temizleyebildik.
All units online. Ports unlocked.
That door should open now.
Evet, yeşil yanıyor. Açıldı zaten.
Please be here, Jarvis. Maybe he's hiding somewhere in this super cool pile of Avengers stuff.
Jarvis, Jarvis.
I think this belonged to Thor. Maybe it's a secret lever? Oh, no, it's just a cup.
Olsun, at çantaya. O küçük çantana güzel sığar.
Why display pyrite when you can afford the real thing? I should keep looking. The Mark I. Did he plan to come back for all this someday?
Stark'ın kendisini bulsak daha güzel olacak da işte. Bunun için de Jarvis lazım bize. Şu an bu arada zıplayamıyoruz. Tamam, o araya geçeceğim de. Sağ tarafa bir bakalım.
Cap's first shield. This was on display at A-Day. You don't open a secret passageway, do you?
O lanet olası E günü.
Worth a try.
Tüm süper kahramanların sonu oldu resmen. Tutuyoruz.
From Pepper to Tony.
Oba.
I know I shouldn't be freaking out right now, but I'm <laughs> freaking out. Tony Stark's guitar!
Kızım sakin ol ya. Ne olmuş yani Tony'nin gitarıysa bu kadar da saçmalamana gerek yok yani. Tamam, oraya gideceğiz. Burada başka yapılacak bir şey var mı? Sanki var gibi. Süper. Çizgi roman bulmayı seviyorum ya. Toplanabilir ne varsa alalım.
The West Coast office. Huh, surprised he kept this. Still no sign of Jarvis.
Merak etme. Bulduk bulduk.
What's over here? Huh. Looking sharp, guys.
Ya umarım buradadır ya. Bu kadar yeri bunun için. Heh.
Wait. Jarvis.
Süper, hadi. Ama buradan çıkmamız lazım, yoksa Tarleton'ın kendisi gelecek, bir şeyler yapacak.
Gotta find Hulk and get out of here.
What you got there, Cricket?
Hayda.
Why don't you let me have that?
I don't think so.
Disappointing.
Hulk be, tam zamanında geldin.
You're not looking well. All units, find the girl and stay out of my way.
Evet arkadaşlar, burada da bu bölümün sonuna gelmek istiyorum. Evet, çok heyecanlı bir yerde kaldık ama çok uzadı bu bölüm. Normalde 23-24 dakika yapıyordum. Bu bölüm neredeyse 30 dakika oldu. Her neyse arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşmek